Keşfette Sercan'la alakalı çıkan ikinci şey giyimiyle alakalı.
Hı.
Bir tane ayakkabısı var ya meşhur. Markanın yarısı burada, <laughs> yarısı diğer burada. Ama <laughs>
Evet ya. Bir kere giydim onu. Allah'ım.
Ben
maç kombinleri,
O gün
görmedim, ben görmedim.
maç kombinleri, maç kombinleri çok konuşuldu.
abi maç kombinlerim benim
Var, varsa
Evet.
meşhurdur.
onu da ekrana veririz ya.
Evet.
Tamam mı? Bak maç
Veririz.
Sercan'ın o bir yerde bir
kombinlerim
Evet.
yerde ayakkabısı.
meşhurdur. İşte o zaman Haber Global'de çalışıyorum. Genel yayın yönetmenin odasına girdim. Tamam mı? Tabii o gece beş buçuk altı milyon kişi benim fotoğrafımı almışlar.
Hı.
Zaten Twitter'da duruyor.
Oo.
Baksınlar altı milyona yakın e, görüntülenmesi var. Ya ne oluyor falan dediler. Tüm Türkiye içeri bir girdim Haber Global'den falan içeri. O <laughs> bana falan geldi Sercan. Neyse odaya girdim. Ya o gün de Türkiye'de çok siyasi bir olay olmuş ve onun attığı tweet dokuz milyon on milyon bir görüntülenmesi var.
Ha. Hı hı.
İkinci sırada Keşfet'te beş buçuk altı milyon Sercan Hamzaoğlu.
altı milyon Sercan.
Ya oğlum sen ne bir manyaksın diyor bana gelen yönetmen. Ya diyor beş buçuk altı milyon bir ayakkabı giymek, bir kombin ne demek ya diyor. Ya ülke gündeminin en önemli siyasetinden sonra en çok konuşulan ikinci kişisin diyor. Tamam mı? Ya dedim benim bir günahım yok. Ben gittim Hollanda'ya, mağazaya girdim. Kampanyada diyor. Fiyatı da uygundu. Dedim bazen dedim hani böyle spor tarzı giydiğimde dedim alayım dedim yani ne olmuş yani.
<laughs> Açıklıyor bir de şeyini.
Bu biri yazmış imitasyon, biri Laleli'den mi aldın? Kapalı çarşıda da bunun aynılarından çok satıyorlar hakikaten. Tamam ben de Hollanda'da gerçekten bayağı oradan mağazadan severim. Yani param biriktiririm giderim gerçekten marka güzel ürünleri alırım. Yani benim yaşam tarzım böyle. Tamam mı? Aldım giydim. Abi ne yorumlar? Ne yorumlar? Olmaz böyle bir şey ya.
Bir sonraki programda onları giyer misin lütfen?
Giy giyeyim ya sizin için ayıp ediyorsunuz. Ya istiyorsanız giyelim.
Bir OkanBuruk'un ayakkabıları, iki Sercan Hamzaoğlu'nun ayakkabıları.
Benim ayakkabılar.
<laughs> Ne caps'ler yapıldı değil mi?
<laughs>
Okan Hoca'nın
Yazmış o da. Biri
Evet ya.
ayakkabılarını.
yazmış Dolce Gabbana selam söyle babana yazmış. Tamam mı? Allah'ım ya ölüyorum gülmekten yani.
<laughs>